Özel Harekat Şube Müdürü Başkomiser Mustafa. Hoş geldiniz Sayın Valim.
Hoş bulduk. Bayramımız kutlu olsun.
Sağ ol.
Sağ ol.
Komiser Abdülkadir, hoş geldiniz Sayın Valim.
Hoş bulduk. Bayramımız kutlu olsun.
Sağ olun Sayın Valim. Komiser Recep Doğan, hoş geldiniz Sayın Valim.
Hoş bulduk. Bayramımız kutlu olsun.
Komiser Yardımcısı Mustafa, hoş geldiniz Sayın Valim.
Hoş bulduk. Bayramımız kutlu olsun.
Polis memuru Selim Cetli, hoş geldiniz Sayın Valim.
Bayramımız kutlu olsun.
Polis memuru Sedat Uzun, hoş geldiniz Sayın Valim.
Bayramımız kutlu olsun.
Polis memuru İlhan Yıldız, hoş geldiniz Sayın Valim.
Bayramımız kutlu olsun.
Sağ olun.
Polis memuru Oğuzhan Demirdelen, hoş geldiniz Sayın Valim.
Bayramımız kutlu olsun.
Polis memuru Alican Kürekçi, hoş geldiniz Sayın Valim.
Bayramımız kutlu olsun.
Polis memuru Mehmetcan Karabük, hoş geldiniz Sayın Valim.
Bayramımız kutlu olsun.
Polis memuru Furkan Dut, hoş geldiniz Sayın Valim.
Bayramımız kutlu olsun. Bayramın üçüncü gününde Amanosların Kartalı özel harekatçılarımızla bayramlaştık. Onlarla gurur duyuyoruz. Allah onlardan razı olsun. Ve Amanoslar güvende, Osmaniye güvende, korkusuzca vatan nöbetindeler. Görevlerini de en güzel şekilde yapmaktalar. Başarılar diliyorum. Allah ayaklarına, tırnaklarına taş değdirmesin.